Yunus 60 Kırık Meal. Vama zannüllezine, o kimselerin düşüncesi nedir? Öyle kimseler ki yeftarune, uyduruyorlar. Kime karşı? Alallahi, Allah'a karşı neyi? El kezibe, yalanı. Ne zamandaki düşünceleri? Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. İnnallâhe, şüphesiz Allah, lezû fazlin, elbette pek büyük bir fazlu kerem sahibidir. Kime karşı? Alen nasi, insanlara karşı. Velakinne ekserahum, lakin onların pek çoğu nedirler? La yeşkurun, şükretmezler. Ve ma zannüllezine yeftarune alallahil kezibe yevmel kıyameti innallâhe zü fazlin alen nasi velakinne ekserahum la yeşkurun. Allah'a karşı yalan uydurmakta olan o kişilerin kıyamet gününde kendilerine ne muamele yapılacağı hususundaki düşünceleri nedir? Şüphesiz ki Allah insanlara karşı elbette kıymeti takdir edilemeyecek ve künhüne erilemeyecek derecede pek büyük bir fazl-ı kerem sahibidir. Nitekim bunun bir tezahürü olarak onlara akıl vermiş, peygamberler gönderip kitaplar indirmiş ve helali haramı öğretmiştir. Lakin onların pek çoğu bu nimetlerden istifade ederken sahibine şükretmezler.